Karşılaşmanın ilk düdüğü geldi ve maça Antalyaspor başladı. Antalyaspor tehlikesi, sağda büyük boşluk var. Şimdi döndüler o tarafa. Sidney Sam buluştu topla. Sidney Sam bir çalım, ikinci çalım. Sam açtı önünü. Sidney Sam vurdu. Kaleci başarılı. İkinci hamle. Orgill geldi. Orgill savunma yaptı önüne. Müthiş bir tehlike. İttifak Holding Konyaspor kalesinde. Sidney Sam taşıyor yine topu. Sidney Sam ceza sahası içine bıraktı. Ortaya çevrilen top Orgill'e doğru. Sidney Sam plasesi kaleci Erten. Yine gol izni vermedi. Erten'i geçemiyor Sidney Sam. Ceza sahası kalabalık, Guilherme kullandı ön direğe doğru. Boşta kalan top Sekidika istediği gibi vuramadı. İkinci hamle bir voley. Kalecide kalıyor Ferhat. Hacı Ahmetoviç bir çalım daha. Yerde kaldı, hakem devam diyor. Mert Yılmaz. Sidney Sam tekrar Mert. Sidney Sam'le oynadı. Etkili gidiyor Antalyaspor. Sam bıraktı. Ufuk şut şansı arıyor. Yatarak müdahale Ahmet Çalık. İkinci hamle Omar İmeri dışarıya. Burada faul bekledi Konyaspor cephesi. Oyun devam etti. Omar İmeri ceza sahası dışından bu plase direğin dibinden dışarıya. Skubic yükseltti Sekidika. Aldı önüne Sekidika, ayakta kaldı. Pasını aktardı şimdi. Ceza sahası içi İsmail, son çizgi İsmail ortaya çevirdi. Son anda ayakla müdahale orada Bahadır'dan. Adil. Sekidika hareketli. Ona doğru pas şimdi Jesse Sekidika. İyi top Adil'den. Sekidika gole gidiyor. Karşı karşıya Sekidika, kaleci Ferhat. Konyaspor'un maçın başından bu yana yakaladığı en net gol pozisyonu. Ahmet'ten koşu var. Şık çalım şimdi, iyi pas. Erdon Datsi. Datsi karşı karşıya. Datsi dışarıya. Erdon Datsi. Nuri topun gerisinde, Mert topun gerisinde. Bakalım kim vuracak? İşaret geldi. Mert Yılmaz dışarıya. Sekidika'nın koşu yoluna hızlı bir top. Sekidika da hızlı alabilecek mi? Sekidika gitti. Süratle gitti. Sekidika yerde kaldı. Hakem inanmadı. Sekidika'ya kartla gidiyor. Suat Arslanboğa attın kendini diyor. Doğancan. Doğancan taşıyor. Doğancan aradan oynadı. Datsi ceza sahasında. Erdon Datsi dışarıya. Ve doksan dakika bitiyor. İki takım için sezon noktalanıyor sevgili futbol severler. Antalyaspor sıfır, Konyaspor sıfır maçın sonucu.